Ses olabilirsin. Yakınlaş, yakınlaş, yakın. Yakınlaş, tam ürünlerin şeysi belli olsun, markaları belli olsun. Yani gerekiyorsa tanıtım yaparak. Yani e, gel buraya. Megabox'un tweeter'ları. Şu an e, genel markalardan daha güzel ses verme özelliği var. Şu. Megabox'un Fjord'un sarıları mesela. E, şu Fjord'lar resim malı. seksen beş kere de gayet güzel tonlama çalıyor. Double tüm serisi var elimizde. Tüm arabalarınki mevcut. Kafalık. Buradaki kafalığın en büyük özelliği işte yayınları gayet de güzel. Yani televizyon kalitesini bunda yaşayabilirsin. Görüntüyü tam alabilirsen. Verdiğimiz kişiler gayet memnun. Standı çekebilirsin, kabloları. Fan şey olarak e, yükseltme, kabin, tüm kabinler var. on altı, yirmi, on üç. Oval için. Baslarımız yeni stoğa girdi. Kapatma. Bu yeni stoğa girdi. Eski baslara göre çok çok güzel. Fiyatı da gayet makul. üç yüz elli milyondan başlıyor. Orijinal bin üç yüz wattlık. Yani bin watt değil. Ee, dikişli serisi. Gel ve odaya gir. Elimizde sıfır ve ikinci Q-Line, Etken'in, Mobas'ın, Cerwin Vega'nın ikinci el ve sıfır tüm baslar da mevcut. İkinci el isteyenler için de mevcutumuz var. Burada mesela e, şu an piyasada yüksek maliyetli olduğu için mesela Punch'ın basları otuz sekiz, fiyat konumunda gayet makul. D L S'nin var. otuz sekiz santim. Orijinal D L S üç bin lira. Ee, Cerwin Vega'nın serisi var. Fiyat olarak da gayet makul fiyatlarda şu an. Şu anki piyasaya göre.
Dodge Power'ın ürünleri elimizde mevcuttur. Reis'inki mevcuttur depoda ya da e, rafımızda da mevcut. Clifford'un serisi şu an e, Pro serisi kimsede yok. E, sekiz yüz serisi, sekiz bin sekiz yüz bir serisi piyasada yok ama bizim elimizde mevcut. Stoklarımızda da mevcuttur. Reis'in hoparlörleri yani şu an e, fiyat olarak istediği kişiyle rekabet edebiliriz. Fiyat da gayet makul. E, ayrıntı vermek gerekirse yüz yüze versek fiyatı daha makul olur. Kablo setimiz, evet, Dodge Power'ın, Zero'nun orijinal yuvasımız var. Bunu şu an yurt dışında hariç mesela şu an kimsede mevcut olmayan fiyat kampanyasını yapabiliriz. Bir buçuk liraya. üç lira şu an genel fiyatı. Kapı durdu mu? Hı?
Şarjı bitti.
Telefon.
Yok, cihaz.
Ne diyorsunuz? Video bitti mi?
Video bit.